Selamlar herkese. Bugün çobanlık yapıyoruz. Köyümüzün sığırcısı Mehmet abi biraz rahatsızlandı. Rahatsızlanınca bugün sığırı köylülerimizle beraber gidiyoruz. Nurettin abi ve Mehmet abi var. Güzel bir hava var. Bu, bu sene biraz bahar geç geldi ve geç geliyor da. Havalar soğuk gitti. Birkaç gündür de yağış vardı. Bugün biraz daha iyi hava. Hayvanları otlatıyoruz. Bugün akşama kadar onlarla beraberiz. Onları da şöyle göstereyim. Yola koydular, gidiyorlar. Bahar şu anda o kadar güzel ki. Çiçekler bir tarafta, otlar bir taraftan yeşerdi. Kuş sesleri de bir taraftan geliyor. Yavaş yavaş göbelekler çıkmaya başlamış. Mantarlar da. Bugün mantar bulursak inşallah sizlerle paylaşacağım. Akşama da artık mantar kavurması yaparız. Nasip olur da bulabilirsek tabi.
Şimdi o kadar güzel bir ortam var ki sessiz, sakin. Az aşağıda dere akıyor. Hayvanlar otluyor. Bir tarafta kuş sesleri. Az ileride de kurbanın sesi geliyor. Çok sürmez, bundan on beş yirmi gün sonra da yavruları çıkar. Daha birçok sesleri çıkmaya başlar. Huzur veren bir ortam var şu anda. Bizim köyümüzün her zaman, her mevsim ayrı bir güzelliği var. Baharı öyle güzel. Yazı daha güzel. Sonbaharda ayrı bir renk cümbüş oluyor. Kışı da İç Anadolu'nun kışını yaşıyoruz. Biraz soğuk oluyor. Eskisi kadar kar olmasa da kar yağışlı oluyor. Burada her mevsim daha bir ayrı, daha bir ayrı güzel. Belki bizi köye çeken en büyük güzellik bunlar. Kuş sesleri, derenin sesi. Çok güzel. Tarifi zor. Yaşamak lazım. Yani ne kadar köylerden, kırsal kesimlerden şehirlere kaçış olsa da asıl mutluluk, asıl huzur köylerde. Canınız sıkıldığı zaman biraz yürüyüş bu ortamda bütün sıkıntınızı alacaktır. Çok güzel.
Hey! Baba baba baba!
Bu da Nurettin abim.
Ha!
Bugünkü mesai arkadaşımız.
Şimdi ne varsın anasını satayım? Sen kendi malını güdemiyorsun. Allah! Adam yine bir haftadır iyi dayandı.
İyi dayandı, iyi dayandı.
Onlar kızarıyor. Başımızın çaresine bakan değil. Nereye diyor, nereye? Hey!
Buralarda bahar mevsiminin sessiz güzellikleri. Baharın sular çok olduğu zaman derelerden su geliyor. Akıyor, bazı yerlerde böyle ufak ufak minik minik şelaleler oluşturuyor. Çok güzel. İnsanı mutlu etmeye, huzurlandırmaya yetiyor.
Bu da alhat ağacı. Top top çiçek açmış. Başında da yabani arılar nektar alıyor, polen alıyor. Mis gibi de bir kokusu var. Burada da yabani bir elma çıkmış. Bunu da muhtemelen Ayhan abi aşılamış. Yavaş yavaş da gözleri de patlamış. İnş, İnşallah tutar da buradan gelip geçenler yerler, tadına bakarlar. Nasip bize de nasip olur. Tabi aşılayana da geçmişlerine rahmet okunur. İnekler elli sekiz dediğimiz muhitte yayılıyor. Hava da biraz bozdu. Herhalde yağmur yağacak. Bu arada bazı burada bellekler vardı mantar çıkan. Onlara bakıyorum. Bu belleklerde bir tane buldum. Şöyle koparalım. Yer yaran dediğimiz mantar burada. En meşhur, en çok toplanan mantar. Bir de sarevlek var. Sarevlek de buralarda çıkıyor yine. Bu muhitte bayağı sarevlek toplamıştık geçen sene de. İnşallah yine buluruz. Bu mevsim artık mantar mevsimi. İnsanlar dağlara mantar toplamaya geliyor. Dediğim gibi en çok yer yaran dediğimiz mantar topluyoruz. Abi bir tane daha bulduk. Şöyle göstereyim. Evlek mantarı bu. Sarı evlek dediğimiz. Şöyle göstereyim minicik. Tavalar geceleri biraz soğuk olduğu için çok çıkamıyorlar. Çıkanlar da bunlar. Bunlar daha büyük oluyor evlekler, kocaman. Yarım kiloya kadar, belki bir kiloya kadar çıkabiliyor. Buradan da almışlar. Burada da bir tane daha var.
Bu da evlek. Yanında da ufak bir tane çıkmış. Koparınca o da geldi. Buralarda da var da bunlara herhalde hayvanlar basmış, çok büyüyememişler. Yanındakini de almışlar. Başka var mı bakalım. Başka başka. Şurada bir tane baş göstermiş ama bu da çok ufaktı ha. Kim bilir belki yarın bizim nasibimize gelir. Belki de başka birinin nasibine çıkar. Başka bakalım. Koparmaya gerek yok öyle ufakları. Bu mantarlardan kavurma yapıyoruz. Güzel tereyağda kavrulup yeniyor. Bazen az bulunduğu zaman da pilavın içerisine doğrayıp bulgur pilavıyla beraber güzel oluyor. Burada da bir arkadaş varmış. Onu da alalım şöyle. Minik minik ama minikler bir kaseyi doldururlar. Biraz önce bir tane de buldum. O biraz daha iri. O da şu arkadaş. Kültür mantarının doğadaki adı sarıevlek. Bunlar biraz büyüyünce karaevlek oluyor. <laughs> Kararıyorlar işleri. En güzel zamanları bunlar. Ha, şurada da bir tane varmış, saklanmış buraya. Onu da alalım. Şöyle güzelce. Artık poşetimizi çıkartıp içine koyacağız. Bakalım daha bulabilecek miyiz? Dört tane güzel mantar buldum. Ay, şu biri şu. Şöyle göstereyim, şöyle güzelce. Güzel kavurması olur artık bunların. Bir arkadaş da şu. İçi de daha tazecik. Diğerleri de şunlar. Biraz kurtlanmış ama idare edeceğiz artık. Bir tane de şu arkadaş. Şu arkadaş. Çok güzel. Onları da poşetlerimize atalım. Aşağıda da birkaç tane böbrek bulduk. Onları da oraya sakladık. Giderken inşallah alacağız. Bakalım. Başka var mıymış? Şöyle bir bakalım. Görünürde de görünmüyor gibi. Bu arada hayvanlar biraz bağıttırdı. Sesimizin rengi değişti.
Genelde şöyle bir çizgi var ortada. Şöyle bu çizginin üzerinde mantar çok oluyor. Artık bu çizginin nasıl bir özelliği varsa pek de görünmüyor. İleride bir tane var. Otların arasına saklanmış. Anında bulduk. Sürpriz. Bunlar da taze taze yeni çıkmışlar bugünün muhtemelen. Onu da poşetimize atalım. İneğimizi de alalım. Bakalım başka var mı? Biraz daha arayalım. Yağmur da geliyor. İnşallah çok yağmadan kaçarız. Güzel bir yağmur geldi. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika oldu. Yağmurluklarımızı giydik. Hayvanları da şöyle göstereyim sizlere. Onlar da yağmurdan yayılmayı bıraktılar artık. Böyle. İnşallah yağmurların sonunda bol bereketli bir sene geçiririz. Bu sene bahar güzeldi, Nisan ayı güzeldi. Güzel yağmur yağdı. Otlarda olsun, meyvelerde olsun, ekinlerde olsun inşallah bol bereketli bir sene geçiririz. Videomu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, beğeni yapar, destek olursanız çok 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 sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun, huzurla mutlu kalın inşallah.